İyi geceler sayın seyirciler. Bugün 31 Temmuz 2024 Çarşamba, saat şu anda 2 yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. İHA.is haftalık tahmini 2,84 TKPIN.is haftalık tahmini 176,57 TLK MIPER.is haftalık tahmini 57,88 DLHO.is haftalık tahmini 6,06 TLYKSLN.is haftalık tahmini 10 TL 5 kuruş GLBMD.is haftalık tahmini 27,93 Duluzerp.is haftalık tahmini 463,57 TL MPET.is haftalık tahmini 10,28 TL CRFSA.is haftalık tahmini 112 TL 42 kuruş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.